Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. SPK'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarım al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, altının ons grafiği karşınızda. Altın bu ayı rekor bir düzeyde kapattı. 2071.95'ten kapattı. Yani 2072 ons dolar bazında diyebiliriz. Şimdi buraya nasıl geldik arkadaşlar? Buraya aslında hikaye 3-4 yıl önceden başladı diyebiliriz. Yani esas hikayenin temelini alırsak 2008'in de etkisi var bu işte ama bol para döneminin getirmiş olduğu sıkıntılar tabii ki dünya ekonomilerine negatif düzeyde yansımalar bir yerden sonra getiriyor arkadaşlar. Tabii ki ilk başta aslında bütün ekonomik sistemlerde aynı sıkıntı yaşanıyor. Yani belli bir düzeyde iyi gittikten sonra bu sistemin açıklarının oluşması ve bu açıkları bir takım artık fırsatçılar mı diyelim, yatırımcılar mı diyelim, yani spekülatörler mi diyelim, bunlardan faydalandığı zaman ne oluyor? Sistemde sıkıntılar oluyor. Şimdi 2020'de bir pandemi atlattık. Yani video izleyenlerin çoğu bunu hatırlayacaktır diye düşünüyorum. Yani hayatımızda yaşamadığımız şeyler, evlere kapandık. İşte yani mahallemizde gezebilmek için bir poşet ekmek taşıdık yanımızda gibi gibi çeşitli maceralara girdik maalesef. İşte hepimiz televizyonlardan işte bu hafta sonu evde miyiz, dışarıda mıyız kararlarını bekliyorduk. İşte aşı olacak mısın, olmayacak mısın, işte sen kaçıncı aşın oldun vesaire gibi, yani böyle hayatımızda hiç konuşmadığımız, hiç yaşamadığımız, bir daha da yaşamayı istemediğimiz bir dönem atlattık. Bu dönem sonucunda tabii ki çarklar bayağı bir durdu arkadaşlar. Bu çarkların durması da gayet normal. Herkes evlere kapandı. Borsa yatırımcısı arttı. Borsa çok yükseldi. Çünkü evlerde yapılacak fazla bir iş de yoktu açıkçası. Yani sanayi durduğu zaman ne yapabilirsiniz? Yani çoğu ülkelerde, hatta işte o dönem belki hatırlayanlar vardır. İstanbul'dan Uludağ gözüktü gibi, hani havanın temizlenmesi sonucunda. Ya bildiğiniz dünya tatile girmiş gibi bir durum gerçekleşti. En azından şehirlerde böyle. Hani köylük yerlerde, kırsallarda ben çok böyle olduğunu düşünmüyorum ama şehir merkezlerinde maalesef böyle bir durum yaşandı. Bu durumun sonucunda çarklar düştü. Çarklar düşünce tabii çarkların yeniden hareket etmesi için enerji lazım. Peki bu enerji nedir? Ekonomi için paradır. Bu sefer de devletler bol bol ucuz ucuz krediler dağıttılar. Peki bu krediler ne yaptı? Bir enflasyon oluşturdu. Çoğu devlet, işte Fed, Amerikan Merkez Bankası, işte Avrupa Birliği Merkez Bankası vesaire, bunlar ne yaptılar? Faizleri belli bir süre sonra arttırmaya başladılar. Biz buna başlamadık. Biz çok geç başladık. İşte 3-4 aydır yapıyoruz bunu. 5-6 ay diyelim. Haziran'dan bu yana. Parada sıkılaşma politikasına gittiler. Çünkü verdiklerini toplamazlarsa dehşet bir enflasyon oluşuyordu. Bizim ülkemizde olduğu gibi. Peki şimdi bu faizlerde sıkılaşmaya gidince, yani faiz arttırma politikasına gidince doğal olarak çarklar ister istemez gene En azından artış ivmesinde bir durağanlaşma oluyor. Ve faizler artınca yatırımlar da ona göre şekilleniyor ve kıymetli metallere olan ilgi azalıyor arkadaşlar. Bunun sonucunda da tabii ki faizlere, altının onsuna negatif etkiler oldu. Yani dünyanın ikinci büyük ordusu Rusya Ukrayna'ya girmesinden dolayı belki başka bir dönem olsa bu ons çok rahat 2300-2400'leri bulurdu. Ve bu kadar gergin bir ortam olmasına rağmen ons hala 2071'de. Yani burada problem şu: faizlerin yüksek olması, onsun hareket edememesi için. Peki Aralık ayı için beklenti ne? Ve bu beklentinin fiyatlandığını biz şu an görüyoruz aslında. Yani belki beklenti boş da çıkabilir. Yani Aralık ayında belki FED faizi tekrardan da arttırabilir. Ama bir faizin durma noktasına geleceği veya artık geriye doğru hareket edeceği bir dönem beklentisi oluşuyor. Bu faiz diyelim Aralık ayında artmadı. Bunun geriye dönük 4'lere, 4,5'lara, şu an 5,5 olması lazım FED faizi. Öyle hatırlıyorum. Yani tekrardan 3'lere 3,5'lara inebilmesi için en az 3-4 ay bir yatay süreç yaşanacak faizlerde. Ama bunun ons tabii ki her zaman olduğu gibi önceden fiyatlar. Zaten finans dünyasının kanunu budur arkadaşlar. Önceden fiyatlar. Yani en basit örneği borsa yatırım yapan her arkadaş bunu bilir. Sasa yatırımlara daha başlamadan çok fazla bir şekilde fiyatladı. Şimdi ne oldu? Durağanlaştı fiyatı. Hatta bir yıldır da yatırımcısına kaybettiriyor. Niye? Çünkü borsadaki ve finans dünyasındaki en büyük özellik sizin öngörünüzün yüksek olabilmesi. Yani fiyatlamayı önceden yapacak olması. Şimdi bu FED faizinde düşüş beklentileri tabii ki onsu ne yaptı arkadaşlar? Yukarı doğru hareket ettirdi. Ama ben bu sefer bazı farklılıklar görüyorum. Ne gibi? Mesela ay bazında ilk defa altın 2070'in üzerinde kapadı. 2071 civarında bakın. Bir de güçlü bir mum. Yani mesela daha önceki aylara bakın, iğne şeklinde sadece bir rekor denemesi var. Ama bu sefer komple mum halinde bir yani içi dolu dolu bir 2071.95'lik bir ons görüyor. Bu bölgede baktığımızda 17 Ekim, yani ortalama işte 1-1,5 seneden beri bir yükseliş trendi olduğunu görüyoruz. Buralarda tekrar bir düşüyor altın arkadaşlar ki bu 6 Ekim 7 Ekim İsrail-Filistin olaylarının başlangıcından önce bu ayda zaten o onsun 1833'ten 1932'ye, yani Ekim ayında 100 dolarlık bir ons hareketi oluşmasını sağlıyor bu olaylar. Ama daha sonra tabii devam ediyor. Yani o bir haftalık bir süreçte, daha doğrusu o olayların yaşandığı hafta bakın muma bakın, 100 dolarlık bir mumluk bir hareket var. Ondan sonra baktığınızda burada yani 1-1,5 aylık bir süreçte aslında çok fazla bir hareket yok. İlk başta çıkıyor, iniyor, tekrardan çıkıyor. Yani şu bölgede ne kadarlık bir hareket var? 1930'dan 2000'lere 70 dolarlık bir hareket var ama 1,5 ayda. Yani burada bir haftada 100 dolarlık bir hareket varken son hafta tekrardan bir yükselişe geçiyor. Peki son hafta ne oldu arkadaşlar? Baktığımızda yani çok yaşanan fazla bir gelişme benim gördüğüm yok. Yani şu manada tabii ki gelişmeler yaşanıyor. Gazze mesela bombalanıyor. Ama hani ateşkese inanıp da zaten gerginlik azaldı diye düşünen yok. Yani sonuçta bu sadece 3-4 günlük bir ateşkes olacaktı. Burada altının onsunun fiyatladığı durum başka. Bir, tekrardan Çin'den bir DSÖ'ye uyarı şeklinde, yani Dünya Sağlık Örgütü'ne bir virüsün olduğu söyleniyor. İki, Fed'in faiz kararlarını artık düşüreceği veya şu an için arttırmayacağı demek de artık azaltıma doğru gideceği anlamını taşıyor aynı anda. Bu ikisini fiyatlıyor olabilir diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Bir de bu sefer daha güçlü fiyatlıyor gibi geliyor. Yani bu sefer gerçekten 2070'leri aşıp eğer buralarda bir düzeltme verirse daha da iyi olur. Bakalım onu da önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Yani önümüzdeki hafta bir 1980'ler 1970'ler gelip de tekrardan şu şekilde daha böyle trende deyip mesela şu bölgelere gelip de daha sonradan tekrar 2200'ler, 2300'ler, 2400'leri zorlayabilirse o zaman onsun önünün daha açık olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Gram bazında da rekorlar geldi. 1924'lere kadar gitti. Yani gram bazında çok fazla bakacak bir şey yok. Dolarla onsa yatırım yapıyorsunuz. Burada ne demek lazım? Şunu demek lazım. Eğer borsadan korkuyorsanız yani sonuçta herkes borsaya yatırım yapacak diye bir şey yok. Ama ben kendi adıma genel manada her zaman sepetin %50'sinin borsada olmasını düşünen bir yatırımcı zihnine sahibim. Niye? Çünkü sonuçta işleyen bir şeye yatırım yapıyorsunuz. Yani altın tarih boyunca paradır, doğrudur, eyvallah ama altının tarih boyunca kazandığını bir Tesla firması, yani miktar olarak söylüyorum, bir yılda kazanabilir veya bir Microsoft. Niye? İnsanların ihtiyacına yönelik yaptığı çalışmalardan dolayı. Altını veya gümüşü veya başka bir şeyi tarih boyunca arpa da para olarak kabul edildi. Yani arpanın da para olarak kabul edildiği tarih dönemleri var takas usulünde. Şimdi burada insanlar atfediyor buna para diye. Gene biz tabii ki niye atfediyoruz? Bu taşınabilir olması vesaire vesaire. Yani ya bunlar uzun konular ama demek istediğim şu. Hani insanların ihtiyacını gören veya gereksinimlerini sağlayan olgular veya işte şirketler diyelim bunlara. Bunlar tabii ki altından daha yüksek oranda gelir getirecektir. Bununla da fırsat nedir? Bu şirketlere de yatırım yapabilme fırsatına da biz borsa diyoruz zaten. Ama borsaya yatırım yapanların da mesela 1 milyon TL'lik bir portföyünüz var diyelim. Altın, gümüş, borsa karışık. Ya bunun gene %25'inin altın gümüşte olması önemli arkadaşlar. Çünkü dünyanın hali ne getireceği belli olmaz. İşte savaş tamtamları her zaman çalıyor. Kuzey Kore, Güney Kore sınırı, işte geçen Venezuela, Brezilya bölgelerinde problemler var. Rusya, Ukrayna zaten savaşta. Güneyimiz zaten kıyamet kopuyor. Yani bu durumları ele aldığınızda %25 olur, 20 olur, 30 olur.
Risk durumuna, portföyün büyüklüğüne, yaşınıza göre, gelir durumunuza göre değişebilmekle beraber bu tarz bir portföy çeşitlendirmesi yapmanız bana sorarsanız mantıklı. Evet, altını konuştuk. Bir de gümüşe bakalım. Gümüşten ben uzun vadede daha çok umutluyum. Bakın burada gümüşün trendini, düşüş trendini çok kuvvetli bir mumla bozduğunu görüyoruz. Ve onay da almadı. Şu an tapır tapır gidiyor arkadaşlar. 25 dolar 47 sente, 48 sente kadar gelen bir onstan bahsediyoruz. Bakalım daha önceki zirvesini geçecek mi? Daha önce burada ikili bir tepe yapıyor ve zaten ikili tepenin sonucunda da düşüş geliyor. Bakın buralarda 26 dolarlardan ikili tepe sonucunda 20 dolarlara kadar bir düşüş gelmekte. Peki daha önceki zirveleri nereleri? Şimdi gümüşü ben niye daha çok seviyorum? Şunu bir aylığa alalım. Daha net görün. Haftalık da olur hatta. Bakın ha. Şimdi altının onsunda rekor kırılıyor ama gümüşte rekora yakın bile değiliz. Rekorun yarısındayız şu an. Bakın gümüşte rekor 50 dolar arkadaşlar. Ve o dönem benim gümüş videom var. Bunu da izlemenizi istiyorum. Hani biraz daha kanalımın başlarında çektiğim bir video. Arkalarda kalmış olabilir ama kanal içinde ararsanız bunu bulursunuz. Gümüşün neden önemli olduğunu çok detaylı bir şekilde anlattığım bir video. Gümüş mesela Çin'in kullandığı gümüş bile bu şekilde devam ederse, eğer uzmanların dediği doğruysa, sonuçta biz madenci değiliz. Tek tek dünyanın neresinde ne kadar maden var olduğunu ben bilmiyorum ama rezervlerin araştırılmasına göre konuşuyorum. Güneş enerji sistemleri bu şekilde bu paneller yapılmaya devam ederse 5-10 yıl içinde gümüşün çok fazla şekilde azalacağı ve sanayiye yetecek gümüşün dahi kalmayacağı söyleniyor. Hani yani uzmanların söylediği bu şekilde arkadaşlar. Çünkü güneş panellerine çok fazla gümüş gidiyor ve şu anda da bu karbon vergisinden dolayı bütün şirketler güneş paneli yani GES enerji sistemlerini yapmak zorundalar ve arka arkaya da GES açıklamaları da bütün şirketlerimizden gelmekte. Yani burada gümüşün altının farklı bir durumu gibi düşünün. Yani altın merkez bankalarının almasıyla artıyor. Merkez bankaları da niye alıyor? Dünyadaki gündemin sıcaklığından dolayı alıyor. Yani her an büyük bir kriz çıkabilir, büyük bir harp başlayabilir vesaire. Bu mantıktan dolayı merkez bankaları altın stokluyorlar. Çünkü böyle bir durum gerçekleşirse ve rezerv paranın değişme muhabbeti de ayrı bir konu. Böyle bir durum gerçekleşirse de altından başka para olmayacak merkez bankaları içinde. O dönem hakikaten kağıdın sadece bir yani bizim değer atfettiğimiz bir şey olmaktan dahi çıktığını göreceğiz. Peki gümüşü arttıran etmenler neler? Merkez bankaları çok fazla gümüş stoklamıyor. Bildiğim kadarıyla işte Rusya, Çin falan alıyor ama genel manada gümüşün en büyük yatırımcısı zaten JP Morgan arkadaşlar. Bu konuyla ilgilenenler bilir. Bir de sanayide çok fazla kullanılıyor. İşte sanayide şu an çok fazla artmış olması gümüş yatırımın yani önemini aslında bizlere lanse ediyor. Ben o videoda da söyledim. Yani çok büyük bir rakam değil. Şu an 24-25 bin lira falan olması lazım gümüşün gramı. Burada gümüşe Yani bir telefon markası kadar meşhur bir telefon markası var biliyorsunuz. Gençlerimiz onu almak için krediler çekiyor vesaire. Gerek yok. Al 2 kilo gümüş. Bana sorarsan zaten değer kaybetmiyor. 5-10 sene sonra bir bakmışın çok farklı yerlere de gelebilir. Benim bakış açımdan daha mantıklı. Eğer bu videoyu dinleyen 25 yaş altı, 30 yaş altı yatırımcı varsa ve o telefonu <laughs> almaya niyetliyse, ya o telefon düşmanı değilim ama demek istediğim mantığı anlıyorsunuz herhalde. Yani gümüş, şöyle söyleyeyim, yani altın Tüpraş'sa gümüş Miatek arkadaşlar. Yani hangisi daha çok zıplayabilir? Miatek işte 4-5 ayda 7 kat gitti. Tüpraş 1,5-2 kat gitti. Yani Tüpraş ağır gider, garanti gider, gider. Miatek seri düşebilir, ağır gidebilir, çıkabilir ama çıktı mı da adamı zengin eder yani. Yani aralarındaki kıyas yaparsak böyle ama gümüşün özellikle güneş panellerinde ne kadar fazla kullanıldığını istiyorsanız araştırın. Kullanım oranı çok yüksek arkadaşlar. Videomu da izleyebilirsiniz geriye dönük. Kendiniz de artık Google'dan aramalar da yapabilirsiniz. Bununla alakalı makaleler var. Bunları da okuyabilirsiniz. Bu yüzden gümüş çok önemli. Gelecekte talep artacak. Bu baskılanması amacıyla türev piyasalarda olmayan gümüşler satılıyor ama bu bir yere kadar, çünkü gümüş kullanıldığı için altın gibi ben belli bir süre sonra baskılanamayacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kullanılıyor hala hazırda bir sürü sektörde kullanılıyor ve yeşil enerji dönüşümü devam ettiği sürece ve panellerde bakır koyma çalışmaları var ama bu çalışmalar başarılı olamazsa bu gümüşün önü arkası kesilemez diyorum. Ama ben videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.